Sevgili seyirciler, zaman zaman dertleniyoruz, efkarlanıyoruz. İnanıyorum ki dünyada dertsiz insan yoktur. Yüce Allah beterinden korusun. Şimdi bir türkü okuyalım. Yarim senden ayrılalı hayli zaman oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abı revan oldu gel gel. Böyle mi olur çekip gitmek, seni seveni terk etmek? Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu gel gel. Sevgili seyirciler, bunu bir de türkü olarak okuyarım. Sevdiğim türküler. Tüm türküleri, şarkıları, müziği severim ancak tabii öne çıkan müzikler oluyor. Şimdi türkü olarak okuyalım. Yarim senden ayrılalı, yarim senden ayrılalı, hayli zaman oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abu revan oldu gel gel. Bak gözümden akan yaşlar abu revan oldu gel gel. Böyle mi olur çekip gitmek, böyle mi olur çekip gitmek? Seni seveni terk etmek. Haram oldu yemek içmek, İşim figan oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek. İşim figan oldu gel gel. Sevgili seyirciler, ne güzel değil mi? Bu alet olmasaydı şimdi ben sizi, siz de beni görebilecek miydik? Birbirimize karşılıklı canlı şekilde selam verebilecek miydik? Merhaba diyebilecek miydik? Sohbet edebilecek miydik? Sevgili seyirciler, bu telefonları lütfen insan gibi kullanalım. Hatasız kul olmaz. Emin olun benim de çok hatam oluyor. Hatamın olduğu yerden dönüş yapmasını da biliyorum. Özür dilemesini biliyorum. Çünkü sevgili seyirciler, insanlık önemlidir ve şarttır ya. Bu televizyonlar, cep telefonları çıkmazdan evvel emin olun birçoğumuz cahildik. Lafımızı, sözümüzü dahi bilmiyorduk. Ben farkındayım. Ancak yirmi birinci asırda artık o cahillikler tamamen geride kaldı. Yüce Allah bir daha öyle cahillikleri, yobazlıkları göstermesin. Şimdi sevgili seyirciler, huzurlarınızdan ayrılırken hoşça kalın. Saygılarımla. Görüşmek üzere inşallah.